Selam, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda tam ölçülü, tam kıvamında sütlaç tarifim var. Bize göre sütlü tatlıların yıldızı olan sütlaç tarifim için vermiş olduğum ölçüler tam ölçüdür. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Sütlaç için malzemelerimiz yarım çay bardağı pirinç, 2 çay bardağı su, 6 çay bardağı süt, 1 çay bardağını nişastamızı açmak için kullanıyoruz. 2 yemek kaşığı nişasta, 1 çay bardağı toz şeker, 1 paket vanilya. İlk olarak pirinçlerimizi yıkıyoruz ve 2 bardak suda haşlamak için ocağımıza alıyoruz. Pirinçler kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşe alıyoruz ki pirinçlerimiz kısık ateşte yavaş yavaş kaynıyor. Pirinçler haşlanarak suyunu çekti. 5 bardak sütü ilave ediyorum. Süt kaynamaya başladıktan sonra 5 dakika kaynatıyorum. Bu esnada dikkat edelim ki süt kaynama esnasında kabarıp taşmasın. Ara ara karıştırmayı unutmayalım. Sütlacın şekerini ekliyorum. Bir 3-4 dakika kaynatıyorum. Nişastasını açalım. Bir bardak kenara ayırmış olduğumuz sütle nişastamızı açıyoruz. Nişastamız 2 yemek kaşığı. Pütür pütür kalmayacak şekilde iyice çırpıyoruz. Sütle açtığımız nişastayı eklemek için bir kepçe sıcak sütlacımızdan alarak şöyle bir karıştırıyoruz. Ilımış olan nişastayı sütlacımıza yavaş yavaş karıştırarak ekliyoruz. Herhangi bir kesilme veya topaklanma olmaması için açtığımız nişastaya mutlaka tencereden bir kepçe alarak karıştırıp ılıştırıyoruz ve tenceremize yavaş yavaş karıştırarak ekliyoruz. Vanilyayı eklemek için 2 kaşık sütle açıyorum ve tenceremizden 1 kaşık sütlaçla ılıştırıp sütlacımıza ekliyorum. Bir taşım kaynayasıya kadar bekliyorum. Sütlacım kaynadı. Ocağı kapatıyorum ve kaselere alıyorum. Sütlacımız soğuduktan sonra istediğimiz şekilde süsleyip servis yapabiliriz. Sütlaç tarifinde vermiş olduğum ölçüler tam ölçüdür. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz ve deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir videomun daha sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer ki videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.